Yeniden birlikteyiz. Analiz sentezle moderatörü devam ediyoruz. 9 günlük bayram tatili sonrasında piyasalar bugün işlem görmeye başlıyor sayın seyirciler. Türkiye bayram tatilindeyken küresel piyasalar açısından en önemli konu bütçe ve borç tavanı sorunu çözüldü Amerika Birleşik Devletleri'nde. Fakat bu çözüm ne kadar kalıcı olur? Piyasalardaki etkisi nedir? Türkiye'ye etkisi nasıl olur? Bunları konuşacağız. Işık Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Murat Ferman'la. Hocam merhaba, iyi haftalar.
Günaydın, iyi haftalar, iyi mesailer diyorum.
Geçmiş bayramı, sağ olunuz, geçmiş bayramınızı kutluyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Nasıl geçti tatiliniz?
Vallahi biz buradaydık, biraz çalışarak, büyüklerimizi ziyaret ederek geçirdik.
Evet. Hı hı.
Ama tabii ekonominin naturası gereği ekonomi devam ediyor.
Tabii.
Dünya piyasaları ayaktaydı.
Evet.
Amerika ile hemen başlayalım müsaade ederseniz.
Başlayalım. Evet. Sorun çözüldü.
Aslında evet, sorun çözüldü ama bir tespitle de herhalde işe başlamakta fayda var.
Hükümet resmen açıldı. Hı hı.
Yani acımasız bir gerçek. Aslında hani romantik yaklaşımlara falan pek uymayan bir gerçek ama ekonominin böyle soğuk bir yüzü de var. Anlaşılıyor ki bu 5 yılı geride bırakan krizin gelişme seyri içerisinde, sefahatı içerisinde maalesef hep Amerika bizim böyle kutup yıldızımız gibi olacak, kalacak ve Amerika'daki bütün gelişmeler bizi çok yakından ilgilendirecek. Aslına bakarsanız bu çok da hakkaniyetli gözükmüyor.
Hı hı.
Çünkü krizin ilk çıktığı dönemde hatırlarsanız bir ayrışma etkisi olabilir. Artık dünya eski dünya değil. Avrupa Birliği gerçeği var, Çin gerçeği var, Asya gerçeği var, gelişmekte olan ülkeler gerçeği var.
Hı hı.
Bu kadar etkilenmez ve etki sahası sınırlı kalır diye düşünmüştük ama 5 yılı geride bırakan bu krizde bırakınız hani Amerika Birleşik Devletleri'nin formülün dışına çıkartmayı, maalesef Amerika Birleşik Devletleri'nin adeta iç politikasından kaynaklanan bütün gelişmeler diğer ülkelerin de kaderini tayin eder ve finansal piyasalara yön verir hale geldi.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bu arada bir yol kazasına uğranıldı maalesef. O yol kazası da Amerika Birleşik Devletleri'nde ikili bir saç ayağı üzerinde yükseldi. Bunlardan birincisi 1 Ekim itibariyle Amerika'da yeni bütçe yılının başlaması lazım. Orada kongrede ağırlığı taşıyan, yani daha ziyade bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne benzeyen kongrede ve değişik Amerika'nın hani ne diyelim bütün bölgelerini, alt bölgelerini teşkil eden, temsil eden kongrede Cumhuriyetçiler hakim ve Cumhuriyetçilerin önemli bir kesimi de muhafazakarlığın devlet varlığını mümkün olduğu kadar minimize etmeye yönelik bir akımına mensup.
Hı hı. Temsil eden. Hı hı.
O enteresandır. Amerika'da muhafazakar duruş devleti mümkün olduğu kadar devreden çıkartmaya ve kıt kaynakların, zenginliğin paylaşılmasında kişi inisiyatifi, girişimcilik, müteşebbislik, Amerikan rüyası, hani her şeyi yapabilirsiniz gibi bir görüşteler. Onun için mesela bunların ağababası diyelim Ronald Reagan, biliyorsunuz efsanevi başkan, demişti ki en iyi hükümet Hiç olmayan veya en az hükümettir. Dolayısıyla bu görüş açısından bakıldığında Obama'nın özellikle, ki o da demokrattır biliyorsunuz, liberal ve sol görüşü temsil eder. Obama özellikle Obamacare şeyiyle çerçevesinde Amerika'da hiçbir sağlık şemsiyesi güvencesi altında olmayan milyonlarca kişiyi bir şemsiye altına almaya çalıştı. Ve bu ikinci dönemde biliyorsunuz seçildi. Artık iki dönem seçiliyorlar. Adeta tarihe bırakacağı bir kendi şöhreti veya efsanesi olmasını istiyor. Obamacare diyorlar. Yani Obama özeni, Obama bakımı, Obama tedavisi gibi. Demokratlar bunu hararetle savunurken kongreden de bunu geçirmeyi başardı uzun dönem sonucunda. Cumhuriyetçiler buna karşı çıkıyorlar ve kıt kaynakların tamamen heder edileceğini söylüyorlar. İşte bu ana çerçeve içerisinde bütçe görüşmelerini kilitlediler.
Kilitlendi.
Ve kongre ile senatoda da her eyaletten ikişer senatör vardır. O daha küçük, daha seçkin bir yapıyı temsil eder. Kongreden gelenler senatoda onaylanıyor. Kongre onaylamazsa senato tekrar geri gönderebiliyor vesaire. Bu çerçeve içerisinde cumhuriyetçiler sert bir duruş gösterdiler ve bütçe gerçekleşmedi. Bütçe gerçekleşmeyince ne oldu? Amerika'da orijinal bir yaklaşım var. Hemen özellikle federal çalışanlar, federal hükümet, yani merkezi hükümet bütçe gerçekleşmediği için ödenek yok diyorlar ve harç bitti, yapı paydos kapanıyorlar. 2 milyon civarında Amerika Birleşik Devletleri'nde federal memur var. Biliyorsunuz nüfus neredeyse 250 milyona yaklaşıyor.
Evet.
Yani aslında ne kadar az olduğunu da görüyorsunuz.
Evet.
%1'i neredeyse. Dolayısıyla bunların büyük bir kısmı 800 bini derhal izne çıkarıldı. Ve enteresan bir nokta, bir iki gün sonra biraz da belki Obama Cumhuriyetçileri çiçek atmak bakımından hani tartışmalarda veya görüşmelerde, müzakerelerde bir iyi favor yapmak bakımından karşılıklı biliyorsunuz bunlar şeylerle olur ancak ödün vererek olur.
Evet.
Savunma sanayinde çalışanların bir kısmını geri çağırdılar. Çünkü Cumhuriyetçiler biliyorsunuz savunma ve enerji konularında çok etkinler. Sonuçta ne oldu? Müzeler kapandı, parklar kapandı, birçok hizmet yapılamadı. Bu arada bizim hepimizin maalesef izlemek zorunda kaldığımız Amerika'daki örneğin işsizlik rakamları da açıklanamadı. Çünkü onu açıklayan, onu çalışan şey de departmandan kapatıldı. Sonuçta 16 günün sonunda bir uzlaşmaya varıldı.
24 saat kala, evet.
İkili uzlaşma. O borç tavanı da bu arada geldi. İkinci ayak, saç ayağının ikincisi. Borç tavanı da enteresan bir şey. Kendi kendilerini belki de zora sokan bir mekanizma. Amerika'nın belirli bir borçlanma limiti var. Onun üzerine çıkmak için bunun kongrenin onaylayıp yükseltmesi lazım. Biliyorsunuz Amerika dünyanın en borçlu ülkesi.
Ama Amerika'nın borçları çok tartışılmakla beraber biliyorsunuz 9. Cumhurbaşkanımızın bir sözü vardır. Anadolu'da çok söylenir. Borç yiğidin kamçısıdır. Amerika Birleşik Devletleri'ne herkes borç vermek için yarışıyor. Hala öyle biliyorsunuz. 10 yıllık kağıtları çok önemli. Dolayısıyla o da gelince 11. saatte, onların bir deyimi de vardır İngilizce'de, 11. saatte bir anlaşma sağlandı. Nedir yapılan anlaşma? Bir kere borçlanma tavanı 7 Şubat 2014'e kadar uzatıldı.
Hocam öncelikle öyle ya da böyle bir anlaşma zaten bekliyorduk değil mi? Bunun dışında bir şey zaten sonuç ihtimal söz konusu değildi.
Evet, bekliyorduk. Hayır, bir kere çok haklısınız Seda Hanım. Çünkü mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin temerrüde düşmesi gibi bir şey mevcut finansal sistemin iflası ve inkarı haline gelir.
İflas.
O tabii bırakınız Amerika'yı, bizim gibi maalesef doları rezerv olarak kullanan ve ekonomik kaderi büyük ölçüde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gelişmelere endekslenmiş ülkeleri hakikaten çok sıkıntıya sokardı.
Tabii. Peki ne oldu hocam bu süre zarfında? Nasıl etkilendi küresel piyasalar?
Şimdi küresel piyasalar işin enteresan tarafı, belki de bu ekonominin garip bir tecellisi. Amerika'da işler kötüye gittikçe, yani iyileşme yavaşladıkça piyasalar neredeyse bayram ediyorlar. Çünkü çok enteresan biliyorsunuz bu Fed ki onun da başkanı değişiyor Ocak itibariyle, kimin olacağı belli. Aynı ekolden şimdiki başkan yardımcısı Yellen geliyor. Dolayısıyla çok şahin olmayacağı, daha yumuşak davranacağı söyleniliyor. Piyasalar bu kolay ve ucuz para bu şeyinin politikasının sona ereceği sinyalini 22 Mayıs'taki konuşmada aldılar. O günden beri bütün coğrafya değişti. Piyasaların adeta asabilik katsayısı yükseldi ve maalesef piyasalar şunu düşündüler. Bugüne kadar kolay ve rahat para geliyordu. Her ay 85 milyar dolar adeta piyasaya veriliyor. Bu rahat ve kolay parayla görece bir refah ve bolluk dönemine girildi. Özellikle Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelere önemli bir sermaye akımı gerçekleşti. Ancak bu sermaye maalesef her zaman istediğimiz gibi uzun dönemli değildi. Ama olsun, piyasaları yükseltti. Bizim biliyorsunuz BIST'i de olumlu tonik etkisi, canlandırıcı etki yarattı. Fakat sonra bunun geriye doğru gidileceği düşünülünce bütün piyasalar huzursuz oldu. Ve adeta ne oldu biliyor musun Seda Hanım? Bu gelişme içerisinde başta Türkiye'nin aralarında bulunduğu Brezilya gibi gelişmekte olan birçok ülke büyük sıkıntılarla karşı karşıya kaldı ve birdenbire kriz bizim gibi gelişmekte olan ülkeler için döviz krizi haline gelmeye, kur krizi haline gelmeye başladı. Çünkü dolar önemli ölçüde yükselmeye başladı. Bu da biliyorsunuz bizim Merkez Bankamızı yeni tedbirler almaya, yeni duruşlara yöneltti. Orta vadeli programımızın da yeniden revize edilmesinde bu gelişmeler var.
Evet, hatta birazdan gelelim onları da konuşalım.
Şimdi tabii.
Bu arada şeyi de sormak istiyorum. Şimdi kriz aşıldı, sorun çözüldü ama Fitch'ten bir kötü haber geldi. Amerika'nın kredi notunu negatife çevirdi.
Evet, görünümü negatife çevirdi.
Görünümü negatife çevirdi.
Bu önemli bir unsur. Yani aşağı düşürmedi ama görünüm negatif. Bu ilk sinyaldir. Eğer bu şekilde devam ederseniz aşağıya da inebilir anlamına gelir.
Yani şu anda Amerika'nın kredibilitesi açısından ne söyleyebiliriz? Zarar görmeye devam eder mi?
Şu anda ihtiyatlı bir Ne diyelim karamsarlık içerisinde yatırımcılar. Ancak dünyada rezerv para Amerika olmaya devam ettiği müddetçe ve maalesef başta da söylediğim gibi bu insan belki naturasına aykırı olan ama son büyük savaşın galibi Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz. Ve dünyada bu sistemin gelişmesi ve ıslah edilmesi için çok değişik tartışmalar var. Kriz sonrasında tartışmalar oldu. Bu konuda Amerika Birleşik Devletleri de biraz hak veriyor. Ama mesela bakın ben şuna bakarım. Hani sözden ziyade icraata bakarım. Mesela IMF. IMF'de kontrol tamamen Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde. Gelişmekte olan ülkelere Türkiye dahil olmak üzere daha çok söz hakkı verilmesi için %85 şeyinde oy saplanması, sahip olması lazım. %16.75'i Amerika'da. 2012'den beri Amerikan Kongresi bunu onaylamıyor. Dolayısıyla aralarında Türkiye'nin de olduğu gelişmekte olan, yükselen ülkeler örneğin IMF gibi hakikaten sistemin en önemli unsurlarından birinde söz sahibi olamıyorlar. Yani Amerika bir taraftan hani demokratikleşme, yaygınlaşmayı söylüyor ama gereğini yapmıyor. Müsaade ederseniz bir parantez açıp bir de şey söyleyeyim.
Buyurun lütfen.
Bayramda Credit Suisse'in küresel servet raporu açıklandı. Burada da çok enteresan ve rahatsızlık verici unsurlar var. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu son bütçe tartışmalarıyla da gündeme geldi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gelir dağılımında gerçekten büyük bir sıkıntı var. %1, nüfusun %1'i milli gelirin neredeyse %28'ini alıyor. 1929'daki büyük buhrandan evvel de aynı durum söz konusuydu. Ama dünyada durum daha çok kötü. Dünya nüfusunun %0.7'si, yani %1'inden azı toplam kaynakların servetin %41'ine sahip. Yani neredeyse %1 yarısına sahip. Ve bu bir yılda maalesef %2 artmış kriz etkisi dolayısıyla. Kriz zengini daha zengin, fakiri de daha fakirleştirici özellik taşıyor. Bir başka deyişle dünya nüfusunun yarısı zenginliğin sadece %1'ine sahip. Şimdi bu tablo IMF gibi kapitalist sistemin en önemli dayanaklarından birini bile harekete geçirdi biliyorsunuz. IMF son dönemlerde çok sosyal politikalara ağırlık veren, eşitlikçi, gelişimci şeyler yayınlıyor. Ve diyor ki bu böyle sürdürülemez. Bütün dünyada daha yapısal reformlara ihtiyaç var. Mevcut sistem sürdürülemez. Tabii bu da evet, eylemleri vesaire.
Wall Street'i işgal eylemlerini hatırlarsak zaten Amerika'da, evet.
Tabii onlar bir sinyal etkisi yaratma şeyinde ama bir sistemi eleştirebilirsiniz ama o sistemin yerine yenisini koymak çok da kolay değil. Kapitalizmin en büyük kendi içerisindeki tırnak içinde faziletlerinden bir tanesi hatalardan ders alması ve bazılarına göre krizlerle ayakta durabilmesidir. Yani krizlerden dikkat ederseniz bir ders çıkartılıyor. Kirli çamaşırlar hatta kamuoyunun önünde yıkanıyor ve ondan sonra bundan ders çıkartılıyor. Mesela enteresan bir şey yarın piyasaya çıkacak. Alan Greenspan vardı biliyorsunuz. Bernanke'den evvelki efsanevi Fed başkanı.
Evet.
2007'de ayrıldığı zaman, 2006'da ayrıldığı zaman en çok şeyi krizi görmemekle suçlanıyordu. Hatta krize sebep olacak politikaları öncüsü olarak şey yapılıyordu. Turbulent Times, Zor Zamanlar, Karışık Zamanlar diye bir kitap yayınladı hemen krizden evvel.
Adamı o kadar prestiji yüksekti ki maestro, hani büyük şef deniliyordu. Fakat sonra kriz sonrasında öngörülerinde biraz yetersiz kalacağı, sığ kalabilmiş olabileceği düşünüldü. Şimdi yarın bir kitabı çıkıyor, çok enteresan. O kitapla ilgili eleştiriler var, hemen onu da söyleyelim. Kitabın adı The Map and the Territory. Yani mıntıka ve harita olarak şey yapılabilir, tercüme edilebilir. Altta şeyde çok şey diyor ki risk, insan doğası ve tahminlemenin geleceği. Şimdi bakıldığı zaman enteresandır. Yarın piyasalara çıkacak. Tabii kritiğini okuduğumuzda Greenspan'in aslında hala belirli politikaları sürdürdüğü, Ben Bernanke'yi bir parça eleştirdiği ve özellikle bu son Amerika'daki krizin de sebebi olan unsurdur biliyorsunuz. Diyor ki bu Obamacare gibi sosyal politikalar, sosyal güvenlik politikaları, işte yiyecek kuponları, fakirlere yardım gibi unsurlar Amerika'nın büyümesini olumsuz etkilemiştir. Bırakınız zenginlerden fazla vergi almayı bir tarafa bırakın, neredeyse hiç vergi almayın ki yatırım olsun, gelişme olsun. Yani bunu şunun için söylüyorum, bakın Amerika ki bütün dünyaya maalesef tartışmaları çok etkide bulunuyor.
Evet.
Adeta iki kutubun, iki ayrı ekonomik duruşun ama demokratik şartlar içerisinde mücadele ettiği bir ortam içerisinde.
Evet.
Bu kitabı da merakla bekliyoruz. Biliyorsunuz Nobel Ekonomi Ödülleri de biz bayramdayken, bayrama girirken açıklandı.
Açıklandı. Hı hı.
Orada da enteresan bir şey oldu. Üç kişi arasında paylaştırdılar. Bu varlık fiyatları, finansal varlık fiyatları tahmin edilebilir mi? Bunlardan bir tanesi Hansen, ekonometrik modellerle bunları tahmin ediyor. Ama bunu yana koyarsak Fama ile Shiller var. Biri diyor ki Fama rasyoneldir şeyler, insanlar rasyonel davranır. Dolayısıyla tahmin edilebilir. Shiller diyor ki hayır, daha ziyade insanlar irrasyonel davranır. Greenspan de ona geliyor. Korku ve panik şirketleri, bankaları dahi irrasyonel davranmaya yol açar.
Devam ediyor.
Dolayısıyla aslında baktığınızda birbirine ayrı iki şeyi düşünen insana nasıl Nobel Ekonomi Ödülü verilmiş? Aslında bu ekonominin en güzel zıtların birliğini gösteriyor. Yani ekonomide tek bir anlatış tarzı yok. Ekonomide rasyonel var ama irrasyonel var. Onun için biz insan olarak hem rasyonel...
Tez, antitez, sentez, diyalektik bir şey çıkıyordu.
Aynen gibi. Tam programımızın da <laughs> ismine uygun belki. Hakikaten analiz sentez.
Evet.
Baktığınız zaman hem parçalayacaksınız hem sonra bir araya getireceksiniz.
Evet.
Parçalamadan bir araya getiremezsiniz. Bir araya getirmeden parçalamanın bir anlamı yok. Bu açıdan bunu da altını çizmekte fayda var.
Evet.
Bayram tatilinde epey düşünüldü.
Çok güzel.
Evet.
Hocam şimdi süremizin sonuna geliyoruz. Siz az önce bu Amerika'daki sorunu nasıl aşıldı bunları konuşurken Türkiye etkilerinden bahsettik. Yani kısaca değindik.
Evet.
Kur etkisi, kur politikada.
Evet.
Merkez Bankası Başkanı Erden Başçı'nın yıl sonunda dolar 1.92 olursa şaşırmayın açıklaması vardı dedik. Gerçekleşebilir mi bu, ne diyorsunuz?
Evet, enteresandır. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nde işlerin kötüye gitmesi, hani başta da söyledim, bizim gibi ülkelere biraz ferahlık, inşirah sağlıyor. Neden? Çünkü kötüye gittikçe Fed para politikalarına, piyasaya para pompalamaya devam edecek diye düşünülüyor. Ve hakikaten göstergelerde öyle. Şimdi açıklanmayan geçen Eylül ayı işsizlik rakamları açıklanacak. Yarın açıklanması bekleniliyor.
İlk kestirimler 180 bin yeni istihdam Amerika'da ama hala %7.2 işsizlik. Fed ne dedi? %6,5, hatta %6'ya inmeden para pompalamayı bırakmayacağım dedi. Dolayısıyla Türkiye gibi ülkeler bir pencere açılmış oldu Türkiye gibi ülkelere. Tahmin ediyorum Mart'tan evvel Fed de şu anda herhangi bir üzerine <coughs> günah keçisi olmak istemez, üzerine suç almak istemez, herhangi bir şey gelsin istemez. Bu şeye devam edecek genişleme programına, bu Türkiye için bir fırsat penceresi yaratıyor. Tahmin ediyorum Sayın Başçı da elinde tabii sadece Türkiye'de değil bütün dünyanın bütün verileri var.
Tabii. Verileri var.
Bunu önceden gördüğü için dolar üzerindeki yüksek yükselme yolundaki etkinin azalacağını düşündü ki 1.92 vesaire gibi unsurlar tabii bir Merkez Bankası Başkanı için bir sinyal etkisi yaratacak bir şey terennüm etmek oldukça iddialı bir unsur. Ama tahmin ediyorum kuvvetli bir mesaj vermek için bunu ortaya koydu. Neden olmasın? Şu anda doların özellikle değeri bir parça tabii şu anda yukarıya doğru çıktı ama aşağıya doğru inecek tahmin ediyorum.
Evet. Evet.
2 liranın altında kapatırsak bence iyi olur.
Hocam, evet, tatil öncesinde de önemli veriler açıklandı Türkiye'de. Orta vadeli programda önemli revizyonlar gördük.
Evet.
Yıl sonu için büyümenin %3.6'ya revize edildiğini gördük. Sizin değerlendirmeniz nedir? Yıl sonunda bu rakam yakalanır mı?
Orta vadeli programı ilk önce müsaade ederseniz birkaç kelimeyle değerlendirmek istiyorum. Orta vadeli programı unutmamalıyız. Orta vadeli programlar gerçekten yaşama geçirilmek ve vatandaşlar tarafından özümsenerek gereği yerine getirilmek konusunda ellerinden gelen yapılması gereken, destek verilmesi gereken programlardır. Orta vadeli programlarda çok bu programda çok halisane düşünceler var. Açık ve net bir şey söyleyeyim. Seçim dönemine girilen bu ortamda hükümetin büyüme yerine cari açık ve orta ve uzun vadeli sosyal huzuru, çünkü özellikle aşırı borçlanmanın getirebileceği sosyal risklere vurgu yapılıyor, ön plana çıkartması gerçekten takdir edilecek bir davranıştır. Demek ki sadece günü kurtarmak değil, orta ve uzun vadede sürdürülebilir ekonomi politikalarına gidiliyor. Çok açık ve net olarak cari açıkla tasarruf yetersizliği arasındaki bağ kuruluyor ve Sayın Babacan bunu ekonometrik olarak da ortaya çıktığını, Türkiye'nin %19-20 yatırım yaptığını, gayri safi yurt içi hasılanın, bunun tasarruf oranının %12 olduğunu, aradaki farkın %7'nin de cari açık olduğunu belirtti. Çok enteresandır. Tasarruf yapmak zorundayız ama tasarrufu özendirecek unsurların ortaya çıkması lazım. Cari açığı aşağı çekmediğiniz veya kontrol altına almadığınız müddetçe yumuşak karnınız devam edecek. Fakat ekonometrik analizler şunu gösteriyor. Türkiye'de kapasitemiz dolayısıyla %5'in üzerindeki bir büyüme çok gerçekçi değil. Ancak Türkiye'de büyümenin miktarından kadar istikrarı da çok önemli. Yani bir aralar Türkiye hatırlarsanız %10 büyüyüp %2 ertesi sene küçülmüştü. Türkiye'nin istikrarlı bir büyümeyi yakalaması lazım. Nitekim Avrupa Birliği'nin son ilerleme raporunda bayramda da biliyorsunuz çok konuşuldu.
Ha, şimdi oraya geliyordum. Zaten 1,5-2 dakikamız kaldı. Onu da bir konuşalım.
Tamam, ona da bir bakalım isterseniz.
Evet.
Orada vurgu yapılıyor, diyor ki ekonomik büyüme çok yeterli değil diyor ama hani Kimin söylediğine bakmak lazım. Avrupa Birliği biliyorsunuz iki ülke resesyondan kurtuldu, 0.3 büyüdü diye bayram eden bir gerileme içerisinde. Orada enteresan tabii dengeli büyüme. Orta vadeli programın en önemli unsurlarından biri tasarrufun arttırılması, cari açığın mümkün olduğu kadar kontrol altına alması ve dengeli büyüme. Nedir dengeli büyüme? İç tüketim kadar net ihracatında önemli. Yani dışarıya, dış aleme mal satmamız lazım. Bunun için kaliteli ve dünya çapında rekabetçi ürünlere gitmemiz lazım. İşimizi daha iyi yapmamız lazım. AB raporunda özellikle ithalat ve ihracatta İran'la ilişkiler, İran'a olan arızi altın ithal ve ihracatının rakamları şişirdiğinden bahsediliyor. Cari açık konusunda dikkat çekiliyor. Ama bunun dışında bir yerde hakkı teslim etmişler. O da şudur: bankacılık sisteminin gerçekten çok güçlü ve mali yapının güçlü olması, özellikle güçlü bütçe disiplini Türkiye'nin en önemli ziynetidir. Bunu mutlaka korumak durumundayız. Hükümetin de önemli önceliklerinden bir tanesi bizim dik yapan omurgamız mali disiplinimizdir ve güçlü bankacılığımızdır. Nitekim orta vadeli programın bence en önem taşıyan unsurlarından bir tanesi. Sayın Babacan bunu biraz iç işleyişini de anlattı. Her tür politikada dedi, her banka için, 50 bankamız var şu anda, her bir banka için ayrı ayrı etki analizi yapıyoruz. Yani bankacılık sisteminin tamamı ve her banka üzerindeki etkileri ilk önce modelde çalıştırıyoruz ve bu şekilde bir yola devam ediyoruz.
Evet. Evet.
Orta vadeli program gibi kısa dönemli perspektif unsurlarına, araçlarına muhtacız. Yol el yordamıyla ya da saldım çayıra, Mevlam kayıra metotlarıyla iş olmaz.
Olmaz.
Onun için ben şunu özellikle değerli izleyenlerimize de rica ediyorum.
Peki.
Lütfen orta vadeli program gibi unsurları bizim ortak mutabakatımız, bir şeyimiz, belgemiz gibi düşününüz, okuyunuz, içselleştiriniz ve üzerimize düşen nedir vatandaş olarak? Çünkü vatandaşa rağmen hiçbir şey olmaz. Unutmayın, sonuçta bu işi çözecek, tasarrufu gerçekleştirecek, yatırımı yapacak, dünya çapında mal üretecek olan bizleriz.
Evet. Çok güzel. Çok teşekkürler hocam. Bu tabii AB ilerleme raporunun siyasi konularda, alanlarda yaptığı değerlendirmeler, eleştiriler çok geniş yer buldu.
Onlara biz girmeyelim pek dedik. Evet, evet, evet.
Konuşuluyor, tartışılıyor ama işin ekonomi boyutu biraz daha geri planda kalmıştı.
Ama ekonomi biraz unutulmuştu, onu da vurgulamakta fayda var.
Ona değinmek de iyi oldu. Çok teşekkürler hocam.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, Işık Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Murat Ferman'la birlikteydik bugün analiz sentezde. Kısa bir ara veriyoruz. Saat başına yine günün sıcak başlıklarıyla devam edeceğiz.